salar, Şirvan şehir mesleği mektebine nezere mermesi azadı ve gülşer mermesi. Birinci siniflerle ders prosesi. Salam uşağlar. Ne Necesiniz? Özünüzü nece hissediyorsunuz? Evdeki yeni kaydalara hemen eliyiz. Özümüzü koruyoruz. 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 Ki... Gülçin'e çıkmayan, evde kalan, online ders geçen ve sabah birlikte mektepte görüşen. Düz değil mi <laughs> Yakışın Değil. görün geçen dersimiz ne olmuştur. Kimdi ya? Değil. Değil. İnci Değil. İnci, değil. İnci Değil. İnci değil. Inci. Aha. Değil. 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 Dinamik işaret, dinamik işaret, dinamika ee, kim diye? Tamla değil. Tamla değil tam. Yani sesin seslenme <fax ve> gücüne yani, yani sesin seslenme gücüne dinamika değil Semaya dinamik şahillerini sağsınlardı Değil Semaya, Semaya değil İyi akşam. Forte işaresi ne demek din Forte. Aha. Aha tabla. piano ne demek değil. Yavaş. Esmaya. Metro forte metro piyano. <laughs> Krişendo ne din

Böyük işarəsini oxşuyur. Demeyim de oysa. Evet, evet. Küçük işarəsini oxşuyur ve yaxud yazılar deyim. Düz deyim. Kısa yazmış forması değil. Bu dinamik işarələri biz harada rast gəlirik ince. Bəli, çaldığımız əsərlərdə rast gəlirik ki və bilirik ki, əsərin gücü necə səsləndirəcək. O işarələri gördükdə Herde piyano işareti varsa yavaş çalırız, herde forte işareti varsa güclü çalırız. Dikişim do varsa tedricel, güçlendirilir, e ezeklendirilir. Kirişim do varsa tedricel, güçlendirilir. Düz değil? Tale Tale. Yakıştı. İki sol majordu. Düz değil? Sol major niçin kalmadı. Bir cihazlı. Bir cizme. İşaresi nedir? di? Tam Ay, səhv. İşarəsi nədir? Faciədir. Mənim düşənlər kitabımda. Faciədir işarəsi. Solda başlayıb, solda gedirik və solda qaydırırıq, düzdür? Mən oxuyuram, dura <laughs> vasitsisiz. Solla Üçüncü, beşinci. Tonika, <Sessizlik> subdominanta, dominanta. Düz değil. Hansı sesler olacak? <Sessizlik> Sol, do, re. Hansı sesler olacak? Sol, <Sessizlik> Bu, esas birilerde. Düz Des. E, Sabit pilleler hansılardı? Sol. Sabit <Sessizlik> pilleler. Atın, si re sol <laughs> birinci sol si re sol geri sabitler la do mi fa ci fa geri sabitler sabit seslere helal olur 7 olur. La, sol, la, si, do, si, do, re, mi, fa, e, mi, re, fa, si, et, sol. Düzü. Çünkü ikinci piller hem 1'e hem 3'e halde olur. Üçüncü pille Hem 4'e, e, dördüncü pille hem 3'e hem 5'e. Altıncı pille. 7 x'i değeri sabit yanası olduğu için 6 mütlək 5'e 7 ise 1'e hendi olur. Düz değil. Oxuyaq bir yerde. Oxuyaq bir yerde. La. La. tonik ay üç sesli Birinci, üçüncü, beşinci pilleler bir yerde tonik açı. Evet. Üç sesli sevmeler getirir düzdü. Sağ diyorum da ince hansıları tonik ay üç sesli ise. Ve düzdü. Demek üçün bir yerde çalırım. Sol. üçüncü de çalırım bir yerde. Sol si, re oldu tonik kayıt seslisi düzdür sol majör not defterinde grup. bana göstereceksiniz de inşallah kurursuz not defterinde ve atışın mene. falciz işaresinin bunun daim işaresi olduğu için yani e, tesadüf işareti açar işaresidir ona göre de harda yazılır skrip kaçarından sonra ikinci aktavanın fa'nın yerinde yazacak fa ve sol majör kalmasını yazacak. Aydın oldu. Sonra tetrakortlara bölünür. İki tetrakorda bölünür. Sol, la, si, do, re, mi, fa, sol. Sol, la, si, do, alt tetrakorttur. Re, mi, fa, si, sol, üst tetrakorttur. Aydın oldu. Tetrakortlara böleceksiniz. Geri sabitleri, sabit seslere halledeyim. Yazıp beni atacaksınız. Aydın değil Şimdi kulak asın. Gelen derse biz geçecek esas ladlar. Azerbaycan ladları. Bu ne demekti? Başka ders de geçeceğim size çekip atacağım. dinç dur. Başka ders de çekip atacağım size. Ama esas ladları. İlci neci Telefonu düz tut. Demeli bizim major minor ladından başka İntiq qulağas mənə. Əsas ladlarımız da var. Əsas ladlarımız bax baxıb solmajordan sonra gəlir orada əsas ladlar. Azərbaycan ladları. Bunlar 7 əsas ladımız var. Ki hansı ki? Bunlar Azərbaycan muğamlarıdır. Bizim də bütün Azərbaycan mahnıları o ladlardan qidalanır. O ladlar üzərində qurulur, o muğamlar üzərində qurulur. Onlar bizim kökümüz adlanır. Azerbaycan musikisinin kökü adlanır. Aydındı. Bütün Azerbaycan manlıları onun üzerinde gidalanır. Onlardan e, üzerinde kurulub. Onlar hansılardır biz sizden keçecek. İndi esas yetti ladımızın adını ezberleyek. Rast, şur, seygah, zahargah, şüşter. Bayatı şüras, humayun. Hansılar? Rast, şur, malum. Bunların adını ezberledik. Oldu. Evet. Yaxşı. Bunları bir daha örgənin. Not defterinde kurun. Bana atın. Oldu. Evet. Şaklar. Evet. Evde online çalışırıb. Evet. Özümüzü yürük ki bir daha mektepte görüşecek. Oldu. Evet. Sağ olun.